Savaş, Tilki geldi. Abin geldi. Aşıyı getirdiniz mi?
Hop. Önce sakin ol. Artık sır yok. Kim olduğunuzu biliyoruz. Kim olduğumuzu biliyorsunuz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bana tane tane anlatıyorsun. Soru 1. Telefondaki manyak sen miydin? Soru 2. Benimle derdin ne? Soru 3. Akdeniz'in bitki örtüsüne ne ad verilir? İlk iki soru 45'er puan, üçüncü soru 10 puan. İstediğin sorudan başlayabilirsin ama bence vaktin az gibi. O yüzden hangi sorudan başlayacağına iyi karar ver. O sen miydin?
Savaş.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Saate bak. O sen miydin?
Kıvanç. Lütfen. Sonra konuşursunuz. Görmüyor musun? Ölüyor.
Tamam. Ben de ona kurtulması için bir şans veriyorum işte. Hayatı benim ellerimde değil. Onun ellerinde. Haksız mıyım? Ha? Çin malı testere. O sen miydin?
Savaş. Savaş lütfen.
Bendim.
Neden? Bir nedeni yok. Az kalsın ikimizi de öldürüyordun. Nedeni yok! Öyle mi? Neden lan neden? Neden? Eğlence için. Zevk için. Oldu mu? Eğlence. Eğlence mi?
Tilki! Tilki!
Konuş lan, derdin ne benimle?
Ya tamam. Yeter, bayıldı. Savaş. Gidelim buradan.
Eğlenceyi göstereceğim ben ona, duydunuz mu? Ayrılınca aynen böyle söyleyin. Artık birbirimizi tanıyoruz oğlum. Esas eğlenceyi göstereceğim ben ona.
Kim olduğunuzu biliyoruz. Kim olduğumuzu biliyorsunuz. Ayağını denk alıyorsun. Daha seninle hesabımız kesilmedi.
Sana ne oluyor lan?
Göstereyim.
Masa bile ciddiye almıyor lan seni. Yokmuşsun gibi davranıyor. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.